Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün akşam yaşanan gelişmelerin ardından Galatasaray'daki son durumu öğrenmek üzere Nevzat Dindar'la birlikteyiz. Nevzat, hoş geldin.
Merhaba Nergis, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, yoğun. Yoğun bir gündem var Galatasaray'da. Derbi de var.
Evet. Derbi öncesi de açıkçası şimdi çok enteresan bir gündem oluştu. Pek de beklemediğimiz bir durumdu ama şimdi dün akşam öncelikle Sayın Başkan Mustafa Cengiz Galatasaray TV'de çıkacağı yayını iptal etti ve ardından da seçimi yeni bir tarihe erteledi. Şimdi bunlar biraz ama öncelikle neden seçim ertelendi?
Hı hı.
Onu bir senden dinleyebilir miyiz?
Evet, dün 14.30 Türk Telekom'da yapılacağı söylenen basın toplantısı bir anda iptal edilince açıkçası şöyle haberler servis edildi. Galatasaray'da derbi öncesi futbol takımının motivasyonun bozulmaması için başkan bu ince harekette bulundu. İşte takımın motivasyonu bozulmasın diye toplantıyı iptal etti. Erteledi daha doğrusu şeklinde bir takım haberler okuduk. Başkanın çevresinden bu haberler sızdırıldı. Ama işte akşam saatlerindeki açıklamanın saati de önce o da bana biraz ilginç geldi. Yani tam böyle iftar saati diyelim, hani toplum anormal reaksiyon göstereceği bir saat değildi. Normalde çünkü bir gün önce 19.05'te başkan yarın 14.30'da açıklama yapılacak diye tam böyle 19.05 Galatasaray için özel bir saat. O saat diliminde yaptığını, o saatte yaptığınız açıklamayı bir gün sonra böyle toplum çok daha düşük tempoda bir reaksiyon verebileceği bir saatte yaptınız ama ciddi bir reaksiyon var.
Evet.
Zaten açıkçası sen hani sürpriz dedin ama ben çok da beklenen bir karar olarak gördüm. Yani birçok Galatasaray ya kulüp içerisinde üye kongresi bu karar çok sürpriz olarak görmedi. Yani böyle bir adım bekliyordu. Bir erteleme bekliyordu. Eylül'e kadar bir erteleme. Bir şey olacaktı. Dolayısıyla anında bir takım reaksiyonlar gördük. Başkan adayları hem Burak Elmas hem de Metin Öztürk'ün sosyal medyadan konuyla ilgili tepkilerini izledik. Yönetim içerisindeki istifalar Emre Erdoğan, Mahmut Ecevit ve İlber Aydemir'in istifaları ki bu sayı artacak gibi gözüküyor. Zaten daha önce 7 yönetici Mustafa Cengiz'den istifa etmesi şeklinde bir beklenti içerisinde olduklarını belirten bir çıkışları olmuştu. Bunu Milliyet'te biz de yazmıştık. Şimdi bu 3 istifa ki devamında gelecek gibi gözüken furya açıkçası Galatasaray'da çok da alışık olmadığımız bir olayı, noktayı getirebilir.
Yani yönetici sayısı belli bir sayının altına düştüğünde, altına düştüğünde otomatikman düşmüş olacak Galatasaray yönetimi.
Hı hı.
Acaba bu strateji, bu yolu izlerler mi? İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay'ın sessizliği sürecek mi? Diğer yöneticiler ne yapacaklar? Bu Okan Böke de çünkü sosyal medyadan istifa sinyali verdi. Ben dördüncü istifada muhtemelen Okan Böke olacak. Yani zaten o sinyali verdi. Şimdi bütün bunları üste koyduğumuzda ben ilk defa Galatasaray'da, ya Türk sporunda çok örneği var mı? Diğer kulüpler, bir en azından büyük kulüplerde görmedim ama diğer kulüplerde örneği var mı bilmiyorum. Genel kurul üyeleri çok sık şekilde ilgili tüzük maddesini, yani seçimin iptali ya da seçimin yapılmasını engelleme ile ilgili bir maddeyi paylaştılar ve bu durumda bunu engelleyen kişinin kulüpten ihracı. Yani olay şu: Galatasaray Başkanı seçimin yapılmasını engelliyor. Kulüpten ihracı için işte gündeme getirilmesi şeklinde hiç alışık olmadığımız bir gündemle karşı karşıya kaldık. Bunu paylaşan kulüp üyeleri oldu. Bu ne demek? İlk defa Galatasaray tarihinde bir kulüp başkanı kulüpten ihraç tehlikesiyle karşı karşıya kaldı.
Evet.
Ve bu Galatasaray'da konuşulan, tartışılan bir nokta. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama en azından bunun gündeme getirilmesi bile çok enteresan, onu söyleyebilirim. Seçimin iptali konusunda oy birliğiyle alınmış bir karar değil. Zaten istifalar bunu gösteriyor. Başkan Mustafa Cengiz tek başına bu kararı aldı. Kararı neden aldı? Bununla ilgili çeşitli ihtimaller ve olasılıklar üzerinde duruluyor. Bunlardan birincisi, bu senaryolardan birincisi Fatih Terim'i gönderme operasyonu olarak yorumlanıyor. Yani Fatih Hoca'nın 31 Mayıs itibariyle sözleşmesi sona eriyor. Fatih Terim'i göndermek için başkan fırsat kolluyordu. Hazır sözleşmesi de kağıt üzerinde bitmişken yolları ayıralım düşüncesiyle mi acaba hareket ediyor şeklinde bunu yorumlayan Galatasaray içerisinde kulübe yakın kaynaklar var. Diğer taraftan da ki benim de çok açıkçası ihtimal verdiğim, aldığım bilgiler de o yöndeydi. Başkan adaylığı ciddi şekilde düşünüyordu. Hatta dün 14.30'da düzenlenecek basın toplantısı adaylığını açıklayacaktı ama bir türlü adaylık için istediği yönetimi oluşturamadı. Kime gitse hayır cevabı aldı. Yani karşılığının artık eskisi gibi olmadığını, zayıfladığını çevresi de ya da kulüp içerisindeki kişiler de görüyor. Dolayısıyla kaybedeceği, kazanamayacağı bir seçime girmek istemedi.
Ve bu ikinci olasılıkta çok yüksek sesle dillendiriliyor. Onu belirteyim. Ama diğer başkan adaylarının da en az yöneticiler kadar tepkili olduğunu görüyoruz. Onlar da hem Sayın Metin Öztürk hem de Burak Elmas'ın konuyla ilgili sıcağı sıcağına değerlendirmeleri oldu. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay'ın sessizliği dikkat çekiciydi. Ama özellikle Sayın Abdurrahim Albayrak'ın, Kaan Kançal'ın yönetim içerisinde ki acaba istifa furyasına katılırlar mı dedirten isimlerin Haziran'daki bu Galatasaray için çok hayati konular. Bunların başında işte hocanın durumu, 12 tane oyuncunun durumu ama en önemlisi ödenmesi gereken 280 milyon lirayı göz önünde bulundurarak açıkçası bir duruş sergileyecekleri yönünde bir beklenti var. Yani onları kaygılandıran noktada zaten buydu. Eski başkan Sayın Dursun Özbek'e gitmelerine sebep olan noktada buydu. Çünkü ciddi bir mali sıkıntıyla Galatasaray karşı karşıya gibi gözüküyor.
Hı hı. Peki, şimdi bu noktada açıkçası benim merak ettiğim Sayın Mustafa Cengiz inat mı ediyor yoksa koskoca Galatasaray Kulübü'ne res mi çekiyor? Yani yapmak istediği nedir? Hani bir insan neden bu kadar bırakmak istemez?
Yani şöyle bir durum var. Nergis, normalde 2 yıl önce ibra olmamış, Galatasaray tüzüğüne göre ibra olmayan yönetimler bir olağanüstü genel kurula giderler ve güven oyu almaları gerekir. Dolayısıyla ibra olmadan, ki ibra olmamışsanız zaten şey de olamıyorsunuz. Yani bir dönem ara vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Hadi onu tanımadınız, işte sağlıklı ortam yoktu deyip mahkeme kararıyla devam etti. Devam edilmesiyle kulüp içerisindeki memnuniyetsizlikler, muhalifler de açıkçası tepkilerini her fırsatta dile getirdiler. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Açıkçası başkan bırakmak istemiyor. Koltuğu da galiba seviyor yani koltuk. Kendisi hatta şöyle bir açıklaması olmuştu. Ben bunu dün özellikle sosyal medyada birçok taraftar ki Ultra Aslan bile dün açıklama yaptı. Yani Ultra Aslan'ın desteği tamamen başkandan çekilmiş durumda. Yöneticiler, kongreler yani bir dalga dalga büyüdü ve şu an Sayın Mustafa Cengiz devam et diyen herhalde Galatasaray'da %1 bile bir kitle kalmadı. Yani herkes tepki gösteriyor. Yani bir istikrar, başkan devam etsin diyenlerin sayısı çok az. Yani belki diyor, ben görmedim, dün için görmedim diyen de herhalde tepki görüyor.
Evet.
Zamanında linç ediyorlardı. Şimdi karşı şey oldu. Yani böyle, maalesef böyle de bir durum oluyor Türkiye'de. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Açıkçası o koltuk şeyi devam ediyor. Hırsı devam ediyor. Bir dönem daha seçilmek istiyor. Koltuğu bırakmak istemiyor. Ama kimse de artık kendisine inanmıyor. O ışığı görmüyor. Dolayısıyla Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz yeniden aday olabilecek şeyde bile değil. O güveni bile vermiyor ki çevresinde kimse yanında değil. Şu an Galatasaray Başkanı tek başına kaldı. Yapayalnız bir adam durumuna geldi. Bu başkaları ya da çevresinden kaynaklanan bir durum mudur? Yoksa kendisini bir bu noktaya getirdi? Bence iyi sorgulanması lazım. Aslında kendisi çok iyi bir mirasla karşılaştı. Futbol takımı anlamında söylüyorum, mali anlamda söylüyorum, sermaye artışı anlamında söylüyorum. O miras yenildi ve bu noktaya geldi. Son 2 senedir Galatasaray'ın kupası yok. Sıfır kupa, başarısız. Her branşta başarısız bir Galatasaray izliyoruz.
Hı hı.
Galiba bir tek başarılı olduğu bir tek Galatasaray'ın şeyi var. E-spor. E-spor dışında başarısız bir Galatasaray var. Ve birçok branşta da küme düşme attı. İşte son anda işte basketbolda kümede kaldığı için sevinmek zorunda kalan, durumunda kalan bir Galatasaray var. Futbol takımı 2 senede sıfır kupa, bu kabul edilebilir bir durum değil. Bütün bunlara rağmen yani bu başarısız tablo, bu kadar sıkıntıya karşı başkanın devam ısrarı da anlaşılamaz bulunuyor. 5 adaylı bir seçim olacaktı. Başkan eğer seçim zamanında yapsaydı. 5 adaylı seçimde şansı var mıydı? Matematik açıkçası bence çok fazla yoktu. Bunu kimse açıkçası ihtimal vermiyordu.
Hı.
Bir de şu nokta var Nergis, seçim iptali nasıl oldu? Yani bu kararı neye dayandıracak? Bence bunun devamı gelecek. Yani çünkü kamu ciddi bir tepki var. Başkan da sosyal medyayı seviyor. Oradaki tepkileri görüyor, takip ediyor. Bu iptale sebep olan şeyi tam olarak anlatamadılar. Kamuoyu aydınlatılamadım.
Çünkü Türkiye'de bir taraftan işte tam kapanma derken işte 17 Mayıs'a kadar sıkı önlemler derken işte ay sonu itibariyle bir normalleşme sürecinin başlanacağı şeklinde bir beklenti var.
Evet.
Şampiyonlar Ligi finalinde 25 bin taraftar olacak. Galatasaray 3000 kişiye oy kullandırtacak bir ortamı yaratamayacak mı? Yani tepkiler de buradan kaynaklanıyor. Eğer başkan bugün çıkıp ya ben yapacaktım işte devletten böyle yazı geldi o yüzden yapmıyorum derse şöyle karşı bir şey söylenebilir. Devlet size o yazıyı belki göndermiş olabilir. Belki başkan elinde böyle bir koz olabilir. Yarın çıkıp ya da bugün çıkıp ben yapacaktım ama işte böyle bir yazı var. Siz devlete, ilgili kurumlara ben sağlıklı seçim yapamıyorum, bu ortamı oluşturamıyorum diye yazı yazarsanız devlet de size başının çaresine bak, yapamıyorsan yapma der. Yani ama zaten ben yapmak istiyorum, yapmak için biraz niyetiniz olsaydı zaten yapardınız. Çok ciddi tartışmalar var. Yani sonu da gelmeyecek gibi gözüküyor ama görünen o ki bu süreçten en fazla yıpranan isim Sayın Mustafa Cengiz oldu.
Evet, yani kişisel çıkarları biraz zannediyorum Galatasaray armasının önüne geçti gibi gözüküyor. Yani bir insan olarak da ben olsam bu kadar istenmediğim yerde kalmam yani. Bilemiyorum artık.
Maalesef, maalesef böyle bir durum. Çünkü taraftar tepkisini de çok dikkate alan biriydi. Hatta dün birçok sosyal medya kullanıcısının paylaşımında da gördüm. Başkanın daha önce kullan istenmediğim yerde bir dakika durmam paylaşımını paylaşıyorlardı. Yani o sözünü paylaşıyorlardı. Şimdi Sayın Başkan eğer şeyse kendi işte ne bileyim çalışma grubuna şey yaptırabilir, anket yaptırabilir. İsteniyor muyum, istenmiyor muyum? Yani bir o anket sonucuna göre bence bir hareket ederse herhalde şey yapmaz yani kalmaz diye düşünüyorum.
Ankete zaten yani bence gerek bile yok ama peki. Şimdi şunu sormak istiyorum sana. Fatih Terim'in durumu ne olacak? Şimdi sen az önce seçenekler arasında saydın ama yani hoca bu durumda ne düşünüyor olabilir? Çünkü son basın toplantılarında çok fazla karışmamıştı. Daha nazik, daha kibar, daha başka konular konuşuldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi bu sakinliğini korur mu yine? Yani derbi öncesi böyle bir şeyin olması ne kadar doğru Galatasaray takımı için? Fatih Hoca devam eder mi Mustafa Cengiz kalırsa?
Yani Fatih Hoca gidecek gibi gözükmüyor. Bir kere onu söyleyeyim. Yani sözleşmesi bitecek ama ikiliden birisi gidecek olursa bu Fatih Terim olmaz diye düşünüyorum. Yani şu an taraftar tepkisine, camiadaki beklenti ve tepkilere bakacak olursak ama Fatih Hoca'nın da açıkçası özellikle başkan adaylığı konuşuluyordu. O olmayacak yani. Onu zaten artık o şeyler de kesildi diye düşünüyorum. Hocanın sessiz kalacağını düşünüyorum. Yani şu an hoca topa girmez. Sözleşmesi zaten 31 Mayıs'a kadar. 30, şu anda başkan var yani, başkan Galatasaray'da da başkanı şey yapamazsınız yani, afaroz edemezsiniz yani, yok sayamazsınız.
Evet.
Sonuçta Galatasaraylılar çok kolay seçtiler ama çok zor gönderecekler gibi gözüküyor Sayın Mustafa Cengiz'i. Hakikaten de çok kolay seçtiler. Yani nasıl seçildiğini kimse anlam veremiyor. <laughs> Ama şu anda gönderemiyorlar. Yani böyle bir noktada. Fatih Hoca'nın durumu da az önce söyledim ihtimallerden biri. Başkanın seçimi iptal etmesi Fatih Terim'i gönderme operasyonu bir parçası olarak yorumlanabilir şeklinde bakan birçok kişi var. Kulüp üyesi var. Yakın kaynaklar var kulübe.
Hı hı.
Başkan belki de Fatih Terim'in görevine son vererek bu arzusuna ulaşabilir. Ama ne kadar sürer tabii. Yani görevine son verip 2 hafta sonra Fatih Hoca da geri de gelebilir yani.
<chuckles> Tabii, her şeye açık. Derbi öncesi takım nasıl etkilenmiştir sence bundan? Florya'dan herhangi bir haber var mıdır?
Şöyle Fatih Hoca ve oyuncular bence bunu artı motivasyon unsuru olarak kullanır. Kullanacaktır da. Ama kazanırsa işte bu psikolojik faktörler konuşulacak. İşte takımın motivasyonu, bunun nasıl bir motivasyon unsuru olarak kullanıldığı şeklinde övgüler dizilecek.
Hı hı.
Kaybederse de olumsuz etkilendi denilecek. Yani böyle şey yok. Yani sonuca göre biz bu kararın etkilerini konuşacağız. Yani sonuç Galatasaray için olumlu olursa evet takım motive oldu şeklinde diyeceğiz ama olumsuz olursa da açıkçası ya başkan gitti diye herhalde kurban kesecek halleri yok Florya'dan. Sonuçta şey devam edecek yani orada oyuncular profesyonel bir arena zaten motive olmak zorundalar. Yani bunu başkan haysiyet şeref çıkışı da yaptı. Nasıl orada bir reaksiyon verdilerse şimdi reaksiyon gösterebilirler.
Evet.
<laughs> Ama şu an dedim yani şu an derbi Galatasaray'ın kazanması gerekiyor.
Kazanamadığı vakit zaten oyuncular istim üzerinde zaten tartışılıyorlar. Fatih Hoca da eleştiriliyor. Çok koz vermek isteyeceklerini düşünmüyorum. Kendileri için kazanmak zorundalar. Başkanla inatlaşma, hesaplaşma için değil. Zaten Galatasaray'ın kazanma ihtiyacı var. Zaten taraftar başkanla ilgili kararını vermiş durumda. Ama siz de başarısız olursanız taraftar sizi de karşısına alır.
Hı hı. Hı.
Sizden de vazgeçer. Kimlerden vazgeçmedi? Mustafa Cengiz yani 3 ay 5 ay öncesine kadar yıkılmaz. Yani kaç dönem daha gider diye bakılan başkandan bahsediyoruz. 4 kupadan bahsediyoruz. Her şey bir anda unutuluyor. Çabuk unutuluyor zaten. İşte bu noktaya gelebiliriz yani.
Evet.
O yüzden oyuncuların bir kere kendi kariyerleri yani ya da teknik kadronun kendileri için zaten bu maçı kazanma ihtiyaçları var. Galatasaray açısından penceresinden bakacak olursak Beşiktaş'a karşı Florya'da maçın çeşitli senaryolar üzerinde duruyor. Bu senaryolardan bir tanesi de maçı evet kazanalım ama nasıl kazanalım? Kaç sıfır kazanalım ya da kaç farklı kazanalım şeklinde planlar ve senaryolar üzerinde konuşuluyor. Nedir bu? Galatasaray en az 2 farklı, 3 farklı kazanıp, daha doğrusu 3 farklı, çünkü genel averajda Beşiktaş'ın üstünlüğü söz konusu, 3 farklı kazanıp o 3 farklı ikili averajda üstünlüğü ele geçirmek istiyor Galatasaray ve son 2 hafta en azından şampiyonluk umutlarını taşımak istiyor. Bu Fatih Terim ve ekibinin üzerinde durduğu ilk senaryo. Bir diğer senaryoda ise maçın tabii gidişatına göre Beşiktaş'ta oynuyorsunuz. Ligin işte en iyi takımıyla oynuyorsunuz. 1-0 olsun bizim olsun stratejisi. Yani maçın senaryosuna göre Galatasaray o gün gününde olmazsa, Beşiktaş ağır basarsa en azından galibiyeti kovalayacak. Bu durumda ikincilik şansını Şampiyonlar Ligi için kazanmak çok önemli. Ama siz 3-0'ı işte 3 farklı galibiyeti kovalayayım derken galibiyetten de olabilirsiniz. O yüzden galibiyet her şeyden önemli. Ama olabiliyorsa 3 farklı olsun şeklinde bir plan yapılıyor. Fatih Hoca'da kadro üzerinde çok fazla alternatifi de yok. Aslında var da yok. Son dönemde Halil'e döndü. Halil Dervişoğlu'nu en uçta oynatacak. Babel yine artık Galatasaray'ın kilit oyuncularından bir tanesi. Emre Akbaba'ya da Fatih Hoca'nın sıcak baktığını ve oynattığını görüyoruz. Yani son kadro, Gençler Birliği maçındaki kadro aslında Gençler Birliği maçında da kötü oynayıp sonradan açılan bir takım vardı. Ama genel olarak baktığımızda kalede Muslera, savunmanın sağında işte Şener, Donk Marka, Ömer Bayram.
Hı hı.
Fatih Hoca bu kurguyu bozacak gibi gözükmüyor.
Hı.
DeAndre Yedlin de iyileşti gerçi. Yani Şener ve Yedlin arasında belki orada bir antrenman performanslarına göre sürpriz bir tercihte bulunabilir Fatih Hoca. Taylan savunma hattının önünde alternatifsiz gözüküyor. Orta sahada Kerem, sağda işte Emre Akbaba, Gedson Fernandes ve Babel şeklinde bir kurgu.
Hı.
En uçta Adil. Ama Emre Akbaba'yı kesip yerine Emre Kılınç'la da başlayabilir. Bütün bunlar işte son antrenmandan sonra, son taktik çalışmadan sonra netleşecek diye düşünüyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Nevzat. Ağzına sağlık. Hem verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Hoşça kal. Tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sevgili izleyenler, Nevzat Dindar'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.